Bu makine toprağı saniyeler içinde delerek zorlu bir işi çocuk oyuncağına dönüştürür. Yollardaki çizgileri bu makine düzgün ve hizalı bir şekilde çizerek büyük kolaylık sağlar. Videoda soracağımız makinelerin isimlerinin hepsini doğru cevaplayanları abone olmaları şartıyla diğer videoda ismini belirteceğiz. Yapmanız gereken videonun sonuna kadar izlemek ve abone olmak. Bu keskin makine adeta metal terbiyecisi ve çok rahat bir şekilde şekillendirebiliyor. Bu sağlam makine kayaları alıp küçük parçalara ayırarak dekoratif taşlara dönüştürür. Dekoratife dönüşüm için harika bir makine. Hassas bir kesici alüminyum levhaları keser ve bunları daha sonra bir bant üzerinde taşınarak istiflenir ve nakliye için hazır olur. Muhtemelen tesisatçıların teflon bant kullandığını görmüşsünüzdür. Peki fabrikalarda nasıl hazırlandığını hiç merak ettiniz mi? İşte hazırlanma süreci.
Bu makine çimento tozunu zahmetsizce harika bir şekilde kalıplanmış tuğlaya dönüştürerek süreci kolay ve verimli hale getirir. Yağ sıkıştırıcı bu şekilde çalışır, ancak asıl olay makinenin ritmiyle dans eden ve çalışan yıldızda gerçekleşir. Bu araç bir çimento zeminini şık bir tuğla görünümlü yüzeye dönüşmesini sağlar. Bu makine sert buz kalıplarını dairesel bir şekilde ayırarak suya ulaşımı sağlar. Bu makine keskin bıçakları sayesinde tahtayı yontarak satranç taşları üretiyor. Bu makine hamuru şekilli bir şekilde banttan masaya sistematik halde indirir. Tazikli su teknolojisi sayesinde sert cisimleri ve metalleri rahatça kesebiliyor olması büyük bir avantaj. Bu makine hepimizin sevdiği çekirdekleri şeffaf torbaya doldurur ve ağzını kapatır.
Kıvrımlı demir parçalarını basınç uygulayarak kolayca ayırabilen bir makine, tabancaya benzeyen makine parçaları kolay bir şekilde kesebilir ve şekillendirir. Bu makine keskin bıçaklarıyla birlikte bahçenin kenarındaki yabani otları pratik bir şekilde kesiyor. Bu silindir asfalt zemini düzleştirir ve fazla parçaları keser. Bu sistem ile basit bir hareketle cismin suyunu çıkartıyor. Makine inanılmaz bir hızla kartonları alır ve işleme hazır hale gelmesi için sıraya koyar. Bu makine otomatik bir sistem ile inşaat demirlerini yıkayarak daha kolay kesilmesini sağlıyor. Bu makineye ihtiyacım var. Patatesleri kusursuz bir şekilde dilimleyip kızartmaya hazır hale getiriyor. Videodaki ilk sorumuz, bu makine ne işe yarıyor? Makara sistemiyle oluşturulmuş bu sistem metal parçaya kolayca sistematik bir düzenle şekil veriyor. Sanırım bambuları eziyor.
Zemini temizlemek için harika bir makine. Basınç makinesiyle metale süs vererek dekoratif ürün üretiyor. Yastıkların satış alanında yer kaplamaması için geliştirilmiş güzel bir sistem. Bu makine ısı uygulayarak kabloların yerleştiriyor. Yüksek ısı işlemi kabloların yerleşmesini ve işlenmesini sağlıyor. Bu aparat ahırdaki atıkların kolayca toplanması için düşünülmüş pratik bir uygulama. Bu makine pres mantığı sistemiyle metale şekil verir ve büyük kolaylık sağlar. Bu makine keskin bıçakları sayesinde plastik cismin etrafındaki fazlalıkları kolaylıkla alıyor. Keskin bıçakları sayesinde ekmeği rahatça dilimlere ayırabiliyor. Bu makinenin adı nedir? Çoklu keskin dişleri sayesinde taşların sıkışık olduğu toprağın rahatça kazabilmelerini sağlıyor. Yüksek ısı uygulanarak metal kaynak işlemini hiç böyle görmüş müydünüz?
Metal parça bant sistemiyle makineye yerleştirilerek metale şekil veriyor ve kelepçe üretiyor. Engebeli arazilerde tarımla uğraşanlar için bu taşıma sistemi elektrik kullanılarak ray sistemine benzetilmiş ve büyük kolaylık sağlanmış. İçerideki biriken toprağı çıkarmak için zekice kullanılmış bir lastik. Asfaltı düzleştirmek ve yaymak için kullanılmış sistematik bir cihaz. Keskin yuvarlak bir dişli metal kullanılarak tahtaların boyutunu keserek ayarlayan bir makine. Malzemeleri şekilli başlığı sayesinde ezerek bir kalıp oluşturuyor. Bu başlığı istediğimiz tasarıma göre ayarlayabiliyoruz. Tadilat sonrası oluşan atıkları süpürgelerdeki vakumlu sistemi kullanarak toplamış pratiklik sağlayan bir sistem.
Burada ise tekstil için kullanılan U V makinesi baskı yapıyor. Çivileri mıknatıs kullanarak tek tek toplamaktan kurtulmuş. Yüksek ısı ve güç kullanarak metale şekil vermek işte bu şekilde oluyor. on dokuz litrelik pet şişeleri bu makineler sayesinde plastiği genişleterek hacmini büyütüyor ve hazır hale getiriyor.
Çin'de kullanılan bu makine, yolun kenarına dizilmiş plastik bariyerleri düzenli bir şekilde topluyor. Kaşıkların kavisli yapısı bu baskı uygulayan makine sayesinde oluşuyor. Tazyikli su uygulayarak kirleri kolayca temizliyor. İçindeki sıvı hem ısı uygulayarak hem de ağırlık vererek plastik maddenin kalıba dönüşmesini sağlıyor. Sert kayalar işleme uygun hale gelmesi için bu presli makine ile kırılıyor. Silindirli bu makine kavanozun etrafında dönerek etiket basımını sağlıyor. Dondurmaların bu sistematik düzenle hazırlandığını hiç düşündünüz mü? Videonun burasına kadar izlediysen, bir sonraki videoda ismin okunması için hak kazandın, yapman gereken yorumlara son yazmak ve abone olmak.